Sıcak güvenli kucak burası. Final okulları.
Ülkemizi sarar kolları.
Final okulları.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde M E B'in mevsimlerle ilgili yayınlamış olduğu örnek soruları çözeceğiz. Birinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde güneş ışınları K ve L ile temsil edilmiştir. K ve L ışınlarının eşit miktarda güneş enerjisi taşımasına rağmen dünya yüzeyinde temas ettiği alanın büyüklükleri farklıdır. Evet, eşit miktarda güneş enerjisi taşımasına rağmen dünya yüzeyinde temas ettiği alanın büyüklükleri farklıdır. Bu nedenle güneş ışınlarının gelme açısı değiştikçe birim yüzeye düşen ışık miktarı da değişir. Yukarıdaki açıklamalar ve verilen model dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılır? Şimdi Kuzey Kutbu çevresine göre ekvator çevresi L ışınları sayesinde daha fazla ısınmaktadır. Bakın arkadaşlar, buraya küçük alana gelmiş değil mi? Ama nedir? Dik geldiği için burası daha çok ısınır. O yüzden A nedir arkadaşlar? Doğrudur. Ekvator çevresi Kuzey Kutup çevresine göre nedir? Daha fazla ısınır. Her iki alana düşen ışık miktarı eşit olmasına rağmen K ışınları daha geniş bir alana etki etmektedir. Evet, K'nin alanına baktığınız zaman ve L'nin alanına baktığınız zaman zaten kendisi de buraya yazmış. Doğrudur arkadaşlar. Günün aynı vaktinde bir cismin K ışınlarının düştüğü bölgedeki gölge boyu L ışınlarının düştüğü bölgedekinden daha azdır. Arkadaşlar, güneş ışınlarının düşme açısıyla gölge boyu ters orantılıdır. Eğer dik açıyla gelirse L'de olduğu gibi gölge küçük. Nedir burada? Gölgemiz küçüktür. Burada ise gölgemiz nedir? Büyüktür arkadaşlar. Bundan dolayı üçüncü madde yanlıştır. Cevabımız ne olması gerekiyor? Ceyhan olması gerekiyor. Hemen ikinci soruya geçelim. Aşağıda şöyle yapalım. Ba- bazı bitkilerin kuzey yarımkürede hasat zamanını gösteren bir mevsim çarkı ile dünyanın güneş etrafındaki konumları verilmiştir. Evet. Bakalım. Dünyanın güneş etrafındaki konumuna bağlı olarak bitkilerin hasat zamanları ile yarımküre eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Bakalım şimdi arkadaşlar. Şu konumlara bakalım ilk önce. Konumlara bakalım. Şimdi arkadaşlar burada yirmi bir Haziran değil mi arkadaşlar? Şöyle yazalım. yirmi bir Haziran. Şöyle biraz daha güzel yazalım. Şöyle silelim şurayı. yirmi bir Haziran.
Burası ne arkadaşlar? yirmi üç Eylül. Burası yirmi bir Aralık. Burası da arkadaşlar yirmi bir Mart. Biz bu şekilde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz, Güney Yarımküre'de kış mevsimi. yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de kış, Güney Yarımküre'de yaz mevsimi. Buralarda ise arkadaşlar yirmi üç Eylül'de biliyorsunuz ki biz ne yaşıyoruz? Sonbahar, Kuzey Yarımküre, ilkbahar, Güney Yarımküre. yirmi bir Mart'ta da baharın başlangıcı biliyoruz. Kuzey Yarımküre ilkbahar, Güney Yarımküre ise sonbahar mevsimini yaşar. Buna göre baktığınız zaman arkadaşlar, buna göre baktığınız zaman e, yarım kürelere bakalım. Yarım kürelere Güney Yarımküre'de diyor bir konumundayken hemen bir konumuna bakıyorum. Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanıyor. Böğürtlen varmış arkadaşlar. Böğürtlen ne mevsiminde yetişiyor? Yaz mevsiminde yetiştiği için bu olamaz. Kuzey Yarımküre'de B şıkkına bakıyorum. iki konumundayken Kuzey Yarımküre iki konumundayken şu konumda Kuzey Yarımküre sonbahar mevsimini yaşıyor. Sonbahar mevsiminde enginar var mı arkadaşlar? Enginar bakıyorum sonbaharda enginar yok. Olmaz o zaman. Güney Yarımküre üç konumundayken üç konumunda Güney Yarımküre'ye bakıyorum. Yaz mevsimi var. Yaz mevsiminde bamya var mı arkadaşlar? Sever misiniz? Ben severim. Bamya arkadaşlar dikkat ederseniz ne? Yaz mevsimi de yetiştiği için cevabınız ne olması lazım? Ceyhan olması gerekiyor. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet. Şimdi barajların yapıldıkları bölgelerdeki iklim değişikliğine etkileri konulu bir araştırma için Türkiye'nin en büyük barajı olan Atatürk Barajı seçiliyor. Atatürk Barajı enerji ve sulama amacıyla Fırat Nehri üzerinde kurulmuştur. Baraj bin dokuz yüz doksan yılında su tutmaya başlamış ve geçen zaman içerisinde bölgede büyük bir göl olmuştur. Arkadaşlar ne olursa olsun mutlaka verilenleri okuyun arkadaşlar. Barajın çevre illerin iklimine etkisiyle aşağıdaki, şöyle yapalım. Aşağıdaki basamaklardan hangisi takip edilirse araştırma en doğru şekilde tamamlanmış olur. Şimdi bakıyorsunuz doksan öncesi bölge haritası, doksan sonrası bölge haritası.
İnceleyelim arkadaşlar. Burada haritada çok farklı bir şey gözlenmiyor. O zaman biz şıklara bakalım. Ne diyormuş şıklarda? Barajın yapımından itibaren beş yıl boyunca hava olaylarının değişimine ilişkin veriler incelenmelidir. Biz neyi inceliyoruz arkadaşlar? İklime etkisini inceliyoruz. O zaman iklim beş yılda olabilecek bir şey mi? Hayır. En az yirmi beş otuz yıl gerekiyor demiştik. B şıkkına bakıyoruz. bin dokuz yüz doksan yılından önceki hava olaylarının ortalamalarına ilişkin verilerin nasıl değiştiği incelenmeli. Sadece bin dokuz yüz doksan değil, sonrası da incelenmeli arkadaşlar. Bundan dolayı bu da olmaz. bin dokuz yüz seksen ile iki bin yıllarına ait ortalama hava olayları incelenmeli ve bunlar karşılaştırılmalıdır. Daha uzun süreli ve daha ne olması gerekiyor arkadaşlar? Günümüze kadar olması gerekiyor. Bu yüzden bir D şıkkına bakalım. Ortalama hava olaylarının baraj yapımından otuz yıl öncesi ve günümüze kadar olan verileri incelenmeli ve karşılaştırmalı. Bu iklim için çok uzun bir süre ve bunu ne yapabiliriz? En doğru şekilde anlayabiliriz arkadaşlar. Cevabınız Denizli olacak. Devam ediyoruz. Evet. Şöyle alalım. İklim ve hava olayları doğal ortamı insanın yaşam ve faaliyetlerini etkiler. Hava olayları kısa süreli, iklim ise uzun süreli olarak doğal ortamı şekillendirir. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi iklime bağlı olarak ortaya çıkan bir görünümdür? Şimdi ne diyor burada? Hava olayları kısa süreli, iklim ise uzun süreli olarak doğal ortamı şekillendirir. Yani ne olması gerekiyor arkadaşlar? Uzun yıllar sonucu oluşan kasırga, hayır, ya da rüzgarlar değil mi arkadaşlar? Olmaz. A şıkkı. B şıkkına bakıyoruz. Çöl, uzun yıllar toprağın aşınmasıyla değil mi arkadaşlar? Bu olabilir. Ceyhan'a bakıyorum. Ceyhan'da yağmur olayı gözleniyor. D'de de kar olayı var. Demek ki cevabınız Bursa olması gerekiyor. Kolay bir soruydu. Devam edelim diğer sorudan. Evet arkadaşlar. Şöyle alalım. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru olan hava hareketine rüzgar denir. Evet, bunu daha önceki e, konuda anlatmıştık. Rüzgarın oluşumunu ve hareket yönünü gözlemlemek için aşağıdaki deney düzeni tasarlanmıştır. Deneyin adı rüzgar oluşumu, gerekli araç gereçleri vermiş burada. Şimdi bakalım arkadaşlar. İki adet özdeş mum verilmiş. Strafor köpük, cam boru. Strafor köpüğü ne yapacak? Buranın içerisine küçük küçük dağıtacak arkadaşlar.
Aynı miktar strafor köpük taneleri cam borunun orta kısmına eşit şekilde dağıtılacaktır demiş. Aynı miktarda ısı veren mumlar yakılarak cam borunun uygun yerlerine konulacak. Evet, cam borunun uçlarına ne yapacağız? Mumlardan yakıp koyacağız. Rüzgarın hareket yönünü gözlemlemek için cam borunun içindeki strafor köpük tanelerinin yığılma miktarından yararlanacak. Yani ne tarafa doğru hareket ediyor onu gözlemleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken şu. Rüzgar biraz önceki zaten üstte bilgiyi vermişti. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru oluşan yatay hava hareketleri. O zaman ne yapmamız lazım? <coughs> Bir yerde yüksek basınç oluşturacağız, diğer tarafta alçak basınç oluşturacağız. Bunun için sıcak ve soğuk ortamlardan yararlanacağız. Sıcak dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Alçak basınç, alçak basınç. Soğuk dediğimiz şey yüksek basınç. Yüksek basınç. Bakıyorum şimdi şıklara. A şıkkında iki tane mum yakılmış, alçak ve yüksek basınç oluşturulmuş aslında ama burada herhangi bir hareket gözlenmiyor. B şıkkına bakıyorum. Burada B şıkkında arkadaşlar dikkat ederseniz B şıkkında e, ne yapmış? Burada iki tane mumu da aynı yere koymuş. Sıcak hava oluşturmuş. Yani sıcak ne demekti? Alçak basınçtı. O yüzden buradan yani yüksek basınçtan alçak basınca rüzgar oluşuyordu. Burada tam tersini vermiş. C şıkkına baktığınız zaman sıcak diyelim, soğuk diyelim. Biraz daha uzakta çünkü. Yani ne olacak? Soğuktan sıcağa doğru yüksek basınç olayı, yani rüzgar oluşacak. E gitmiş mi strafor köpükler? Gitmiş. O yüzden cevabınız ne olması gerekiyor? Ceyhan olması gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. Altıncı sorumuzda yıl boyunca güneşten gelen ışınlar dünyaya farklı açılarda düşer. Bu bir bölgeye ışınlar dik veya dike yakın bir açıyla düştüğünde daha fazla ısı enerjisi aktarılır. Buna göre verilen tarihlerde hangi depodaki suyun sıcaklığının otuz derecede daha kısa sürede ulaşmasına beklenir? Ne yapıyormuş? Dünyanın eş yükseltilerdeki farklı noktalarına görseldeki gibi aynı açıyla özdeş güneş enerjili su ısıtma sistemleri takılmış ve depoların tamamı eşit sıcaklıktaki su ile doldurulmuştur. Ne yapacağız arkadaşlar? Hangisinin daha kısa sürede ısınması, ısındığını gözlemleyeceğiz. Şimdi ben biliyorum ki yengeç dönencesinde yirmi bir Haziran'da, yani kuzey yarımkürede olduğu için yengeç dönencesi en sıcak olmasını beklerim. En kısa sürede ısınmasını beklerim. Oğlak dönencesinde ise Oğlak dönencesinde yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları en dik geliyor. Yaz mevsimi yaşanıyor. Burada en kısa sürede oluşmasını beklerim. Bakıyorum o zaman yirmi bir Haziran K olacak arkadaşlar. Evet. yirmi bir Aralık M olacak. Evet. Bu yüzden cevabınız ne olacak? Denizli olacak arkadaşlar. Bir diğer soruya geçiyorum. Yedinci soru. Bakalım. İklim değişmesi bir türe ait bazı özelliklerin de değişmesine neden olabilir. Bu durum şemalarda şu şekilde açıklanabilir. Şemalarla şu şekilde açıklanabilir. Bir tür hayatta kalabilmek için uygun şartlara sahip iklim bölgelerinde yaşar. Evet, K'da bunun doğal yaşam alanını göstermiş. Yaşanan iklim değişiklikleri sebebiyle yeni alanlar yaşamaya uygun hale gelebilir veya daha önceden yaşanılan bölgeler artık yaşamaya uygun olmayabilir. Dikkat ederseniz türün artık yaşayamayacağı alanlar pembe ile gösterilmiş arkadaşlar. Şu alanlarda artık ne yapmıyor? Yaşayamıyor arkadaşlar. Evet, sarı olan bölgeler ise yeni yaşam alanları. İklim türün dağılma yeteneğinden daha hızlı değişebilir ve bireyler yeni alanların tümünü koloni, kolonileştirmeyebilir demiş. Evet, buna göre, bu bilgilere göre iklim değişikliği canlıların aşağıdaki özelliklerin hangisinde kesinlikle değişikliğe neden olur demiş. Arkadaşlar şimdi bakalım, şöyle biraz yukarı doğru gidelim. Bakın. Ne yapmış aslında burada? Ne değişmiş? Türün yaşam alanı değişmiş. O zaman ne diyeceğiz hemen? Bursa diyebiliriz. Kolay bir soru. Cevabı kendi içerisinde olan bir soru arkadaşlar. Şimdi alçak basınç alanlarında yüksel, yükselici hava hareketleri görülürken, yani ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle yükselici hava hareketleri değil mi? Burası neydi? Alçak basınç alanı. Alçak basınç. Merkezden çevreye doğruydu, hatırlayın. Merkezden çevreye doğru. Bu neydi? Yüksek basınç alanı. Yüksek basınç. Bu ne? Yüks-, e, alçaltıcı, yani burada yükselici, yükselici hava hareketi. Burada alçalıcı hava hareketi var arkadaşlar. Bu bilgiye uygun çizim aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hemen şıklardan. Hemen devam ediyoruz. Ee, A'ya bakalım. Yani soğuk ve sıcak. Neydi? Soğuk hava yüksek basınçlı arkadaşlar. Soğuk hava yüksek basınçlı. Sıcak hava alçak basınçlı. O yüzden soğuk havadan sıcak havaya doğru ne olmasını bekliyorum? Hava hareketi olmasını bekliyorum. Aynı şekilde soğuktan sıcağa doğru hava hareketi bekliyorum arkadaşlar. Burada da aynı şekilde. Yani şanslıyız. Doğrudan cevabınız ne arkadaşlar? Adana diyebilirsiniz. Doğru yanıt ne olacakmış demek ki? Adana arkadaşlar diyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Rüzgar demiş. Şöyle alalım şunu. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru olan hava hareketidir. Şimdi birazcık daha şöyle alalım. Basınç farkı rüzgarın hızını etkiler. Evet. Neydi? Konu anlatımında söylemiştik. Rüzgarın hızı arkadaşlar basınçla doğru orantılı. Yani basınç arttıkça rüzgarın hızı da artar demiştik. Rüzgarın hızını ölçmeye yarayan anemometre düzeneğini evdeki atık maddelerden yararlanarak oluşturabiliriz. Malzemeleri kullanarak yapabiliriz demiş. Burada gün gün bir hafta boyunca ne yapmış? Dönüş sayılarını vermiş. Dönüş sayısı ne kadar fazlaysa demek ki rüzgar o kadar fazla demektir. Bu düzeneği hazırlayan bir öğrenci bir hafta boyunca bardakların dakikadaki dönüş sayılarını yukarıdaki çizelgeye kaydetmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Cumartesi günü, bakıyorum cumartesi gününe, düzeneğin çevresinde basınç farkı oluşmamış. Sıfır olduğuna göre oluşmamıştır. Havadaki basınç farkının en az olduğu gün salıdır. Bakıyorum şimdi salı gününe yirmi dört arkadaşlar. Bu yüzden değildir. Yanlış. En fazla olduğu da diyebiliriz. Çünkü yirmi dörtten büyük dönüş sayısı yok. Bardakların dönüş sayısının artması rüzgarın hızlı olduğunu gösterir. Evet, ne kadar çok tur atarsa bardaklar o kadar fazla rüzgar var demektir. Bu yüzden cevabınız Bursa olacak arkadaşlar. Devam edelim. Bir araştırmacı yaşadığı yerdeki hava olaylarını gözlemlemek istemiştir. Bu amaçla dört gün boyunca aynı saatte hava olaylarını gözlemleyerek çizelgeye kaydetmiştir. Ancak daha sonra çizelgeyi kontrol ettiğinde bir hava olayına ilişkin gözlemini yanlış kaydettiğini ne yapmış? Fark etmiştir. Şöyle alalım. Peki bakalım şimdi hata yaptığı yer neresi acaba? Birinci gün demiş bulutlu, sağanak yağışlı olabilir mi arkadaşlar? Olur. İkinci gün bulutlu, kar yağışlı yine olabilir. Bulut olduğu zaman, burada bu arada rüzgar da var, olabilir. Ee, bulutlu ve kar yağışlı da gözlenebilir. Üçüncü günde açık, sağanak yağışlı demiş. Böyle bir durum söz konusu olamaz. O yüzden üçüncü günde hata yapmıştır diyeceğiz. Evet, bir diğer soruya geçiyoruz. Dünya üzerinde yarım kürelere göre güneşin doğuş ve batış saatleri farklılık gösterir. Bulunduğu yerde güneşin doğuş ve batış saatlerini gözlemleyen bir öğrenci elde ettiği değerlere ilişkin bir çizelge oluşturmuştur. Buna göre öğrencinin verileri elde ettiği yer ve tarih aralığı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar dikkat ederseniz ne var burada dikkat ederseniz genellikle deney soruları soruyorlar. Yani yeni nesil sorular artık nedir? Deneye dayalı sorulardır.
Şimdi bakalım sıfır yedi elli dokuzla sıfır yedi elli dokuzla on sekiz otuz dokuz aralığı acaba kaç dakikadır? Yaklaşık on saat kırk dakika arkadaşlar. Şimdi sıfır yedi elli sekiz dikkat edin. Güneş daha erken doğuyor, daha geç batıyor. Ne demek bu? Gündüz süresi uzuyor arkadaşlar. En sonuna bakacağım. sıfır yedi elli bir ile on sekiz kırk altı arası yaklaşık hesaplayabilirsiniz. on sekiz kırk altıdan sıfır yedi elli bire çıkarttığınız zaman yaklaşık on elli beş yapıyor arkadaşlar. on elli beş. Dikkat edin, gün ne oluyor? Gün uzuyor. Gün uzadı. Peki gün uzadı. Burada dikkat edin, hala gündüzümüz daha kısa gecelerden. Gündüz kısa arkadaşlar. Bu ne demektir? Burada yani yaz mevsiminde değiliz. Tarihlerden yola çıkarak, yani şıklardan yola çıkarak ne yapacağız arkadaşlar? Sonuca gideceğiz. Bakalım şimdi Kuzey Yarımküre'de ise yirmi bir Aralık yirmi bir Mart demiş. Kuzey Yarımküre'de. Bakalım şimdi. Şöyle bir şey çizelim. Kuzey Yarımküre'de. Şimdi yirmi bir Aralık Kuzey Yarımküre'de gece midir? E, e, yirmi bir Aralık Kuzey Yarımküre'de arkadaşlar nedir? Kış. Kış ayının başlangıcı. Kış mevsiminin başlangıcı. yirmi bir Mart ise gece gündüz eşitliği yaşanacak. Ne var burada arkadaşlar dikkat ederseniz? yirmi bir Mart'ta gecemiz gündüzümüze eşit ve bu tarihten sonra gündüzlerimiz daha uzun. Ama bu tarihe kadar ne var? Gündüzler uzamaya başlıyor. Aslında demek ki şanslıyız. Cevabımız Adana olabilir. Bakalım diğer şıklara da. Kuzey Yarımküre'de yirmi üç Eylül yirmi bir Aralık tarihi. Kuzey Yarımküre'de yirmi bir yirmi üç Eylül. Kuzey Yarımküre'de sonbahar mı? Evet. yirmi bir Aralık kışa doğru gidiyoruz. Kışa doğru gittiğimiz için nedir? Burada arkadaşlar geceler uzuyor, gündüzler kısalıyor. Burada ise dikkat ederseniz gündüzler uzuyor. Bu olamaz. Güney Yarımküre'de ise yirmi üç Eylül yirmi bir Aralık. Bakın şöyle çizebilirsiniz aslında. Güney Yarımküre'de yirmi üç Eylül yirmi bir Aralık. Güney Yarımküre yirmi üç Eylül. Burada hatırlarsanız ilkbaharda değil mi arkadaşlar? Burada yirmi bir Aralık'ta yaz yaşıyor. E gece gündüz bu tarihte eşitlendi. Gündüzlerimiz daha uzun. Olmaz. Güney Yarımküre'de ise yirmi bir Mart yirmi bir Haziran demiş. yirmi bir Mart burası, yirmi bir Haziran burası. Güney Yarımküre'de sonbahar mı arkadaşlar burası? Evet. Buraya kışa doğru gidiyoruz. Burada dikkat ederseniz gece gündüz eşit. Gündüzler kısamaya, kısalmaya başlıyor ama bu şekilde değil. O yüzden cevabınız Adana olacak. Güzel bir soru. Devam ediyoruz diğer soruya arkadaşlar.
Evet. Şimdi güneşin geliş açısı ve hava sıcaklığı arasındaki ilişkinin araştırıldığı bir çalışmada araştırma verilerine yararlanılarak aşağıdaki grafik çizilmiştir. Grafiği inceleyen bir öğrenci güneşin geliş açısı ile hava sıcaklığı arasında doğru orantılı bir ilişki olduğunu yorumunu yapmıştır. Evet, geliş açısıyla hava sıcaklığı arasında doğru orantı varmış. Buna göre aşağıdaki tarih aralıklarından hangisi yapılan yorumun hatalı olduğuna ilişkin kanıt olarak gösterilir? Grafik bilgisi arkadaşlar. Bakalım bir Ocak bir Şubat. Güneşin geliş açısı artarken sıcaklığımız azalıyor. Cevabımız Adana. bir Mayıs bir Haziran. Bakalım bir Mayıs bir Haziran. Geliş açısı artarken artarken sıcaklığımız da artıyor. Olamaz. Diğerlerine baktığınız zaman olmadığını göreceksiniz. Cevabınız Adana olması gerekiyor. on üçüncü soru. Şunu biraz küçültelim hemen. Şöyle aldık. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi ve dönme ekseninin eğik olması mevsimleri oluştururken aynı zamanda gece gündüz sürelerinin değişmesine de neden olur. Evet, daha önce konu anlatımında söylemiştik. Ee, burada arkadaşlar güneş etrafındaki hareketi ve dönme ekseninin eğikliğinden dolayı ne oluyordu? Mevsimler oluşuyordu ve gece gündüz süreleri de buna bağlı olarak ne yapıyordu? Değişiyordu. Grafikte K şehrinde mevsimlerin başlangıç tarihlerine ait gündüz süreleri verilmiştir. Buna göre yirmi bir Haziran'da dünyanın konumu ve K şehrinin yeri aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir? Dikkat edin, yirmi bir Haziran'da gündüz süresi en fazla. yirmi bir Aralık'ta en az. O zaman bu nedir? Yaz mevsimi yaşayan kuzey yarımküre. Yani benim şehrim kuzey yarımküre olacak, kuzey yarımkürede olacak ve yaz mevsimini yaşayacak. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar, baktığınız zaman A şıkkında nedir? Burada dikkat ederseniz A şıkkında ne? yirmi bir Aralık'ın olduğu bir tarihten bahsediyoruz. Burada da ne yaşıyor burası? Burada kış yaşıyordu A'da. D şıkkında da arkadaşlar neydi? Burası da kış mevsimi yaşanıyor. Güney yarımküre burası. O zaman biz kuzey yarımkürede bir yer arıyoruz. Bakalım kuzey yarımkürede olması gerekiyor. Kuzey yarımkürede, bakın arkadaşlar burası kuzey yarımküre. Evet. Ve yaz mevsimi yaşanıyor ve gündüz süresinin en uzun olduğu tarih. Diğerine bakalım B şıkkına. Burası da yaz mevsimi. B şıkkında değil mi arkadaşlar? Burası yirmi bir Aralık ama. Değil mi arkadaşlar? O yüzden bu cevap şıkkı da olamaz. Cevabınız Bursa olması gerekir.
Diğer bir soruya geçiyorum. Meteorolojiden yapılan açıklamalara göre İstanbul'da beklenen kar yağışı etkisini gösterecek. İstanbulluları uyaran hava tahmin uzmanı İstanbul'da Perşembe günü sabah saatlerinde yağmur yağmasını, yağışın akşam saatlerinde kar şekline dönüşmesini bekliyoruz. Bir gün içerisinde bakın yağmur ve kar gözlendi. İstanbul'da ayrıca çarşamba ve perşembe günleri kuvvetli rüzgar etkili olacak. Güneyden esen lodos rüzgarları yerini kuzeyden esen karayele bırakacak. Bunlarla birlikte hava sıcaklıkları Perşembe günü on on beş derece düşmüş olacak. Bakın rüzgara bağlı olarak hava sıcaklıkları ne oldu? Değişti. Bu metinden hareketle yukarıda çıkarımlarından hangileri söylenebilir demiş. Yani yukarıdakilere bakalım. Rüzgarlar bir yerin sıcaklığı üzerinde etkili olabilir. Evet, etkili oldu. on on beş derece düşmüş olacak dedik rüzgarlardan dolayı. Hava sıcaklıkları gün içinde değişiklik gösterebilir. Hava sıcaklıkları gün içerisinde değişiklik gösterebilir mi? Arkadaşlar gösterdi. Sabah kardı, öğle, akşam ne oldu? Sabah yağmurdu, akşam kar oldu. Diğerine baktığınız zaman arkadaşlar hava basıncının yüksek olduğu yerden düşük olduğu, düşük olduğu yere doğru hareket eder demiş. Burada onunla ilgili bir durum söz konusu değil metinde. Bu yüzden bir ve iki ne olacak? Bursa olacak arkadaşlar cevabınız. Bir diğer soruya bakıyorum. Şöyle bir aşağıya alalım. Evet arkadaşlar, güneş ışınlarının geliş açısı ile o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır. Ne demiştik daha önce? Güneş ışınları dik geldiği zaman, yani büyük açıyla geldiği zaman ne oluyordu? Gölge boyu küçük. Küçük açıyla geldiği zaman gölge boyu büyük demiştik. Birbirinden farklı şehirlerde yaşayan Hülya ve Özge'nin yıl içinde aynı saatte değişen gölge boylarına ait eşit birim aralıklı grafikler aşağıda verilmiştir. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi Hülya ve Özge'nin bulunduğu bölgeler doğru, doğru olarak gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Hülya yirmi bir Aralık'ta arkadaşlar gölge boyu küçük. O zaman bu nedir? Nerede arkadaşlar? Güney yarımkürede. Özge de yirmi bir Aralık'ta gölge boyu yine küçük. Bu da güneyde. Ama hangisinin daha küçük? Özge'nin gölge boyu daha küçük arkadaşlar. Özge'nin gölge boyu daha küçük olduğuna göre bakın hangisi olabilir? Güney yarımkürede olacak. Kuzeyleri eliyoruz. Kuzey, kuzey elendi. Güney yarımkürede Özge'nin gölge boyunun daha küçük olması için ekvatora daha yakın olması gerekiyor ya da dönenceye daha yakın olması lazım. Bakın burada Özge, Hülya kutuplara daha yakın. Özge, Hülya demiş. Hülya'nın gölge boyu daha uzun göstermiş. O yüzden cevabınız Ceyhan olması gerekiyor arkadaşlar.
Evet, sevgili arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Lütfen bu soruları iyi inceleyin. Çünkü bunlar örnek sorular. Bunlara benzer sorularla karşılaşacaksınız. Hepinize başarılar dilerim.